Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Yağmur Öztürk'ten yepyeni set paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Yazgı dizisinde çok tanınan ve çok sevilen, oyunculuğuyla her zaman önde olan oyuncularımızdan biri olan ve şimdilerde en güzel aşkı yaşayan ve Erkan Meriç'le birlikte olan sevgi dolu paylaşımlarıyla gündemi sarsan muhteşem ikilimiz olan Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten en güzel, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerin ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Yağmur Öztürk'ten yepyeni